Şimdi olayı şöyle anlatalım. Şimdi ARİF GÜRAN ne zaman yapılıyor bu şeyde, bu ifade? İfadenin alındığı tarih 24 Ağustos. Yani Narin kaybolduğu söylenen günden 3 gün sonra. ARİF GÜRAN ve şu sorular işte ifadesi o gün neler oldu diye işte diyor ki Tavşantepe Mahallesi'nde kızım Narin Güran'ın kaybolmasıyla ilgili ifade veriniz demiş. O da anlatıyor. Yukarıdaki kimlik bilgileri doğrudur ve bana aittir. Ben halen yukarıda belirttiğim adreste ikamet ederim. İşte hani köyün adresi. NARİN GÜRAN benim öz kızım olur. 20.08.2024 günü abim Erhan Güran'ın oğlunun düğünü olacağından dolayı program yapmak için abimin evinde toplandık. Yani 20 Ağustos'ta abimin evinde toplandık. Abim Erhan Güran da Tavşantepe Mahallesi'nde ikamet etmektedir. Ben 21 Ağustos günü amcam Muzaffer Güran ile birlikte davetiye dağıtmak için Batman iline gittik. Akşam saat 20 sıralarında dönüşe geçtiğimiz esnada köylümüz Cevat Kaya beni arayarak "Arif hayırdır, Narin'i bulamıyormuşsunuz" diye sordu. Ben de haberimin olmadığını, Batman ilinde olduğumu söyledim. Sonra köyden tanıdıkları aramaya başladım. Kimle konuştuysam Narin'in olmadığını ve aradıklarını söylediler. Saat 21 sıralarında köye geldim. Köye yeni yapılan yas evinin, taziye evine, yas evinin oraya geldiğimde bütün köy oraya toplanmıştı. Sonrasında jandarma ve AFAD ekipleri köye geldi. Hem jandarma hem AFAD ve köylüler köyde her tarafta aramaya başladık. Yapılan tüm aramalara rağmen kızım Narin'e ulaşamadık. Benim şüphelendiğim herhangi bir düşmanım veya husumetli olduğum kişi veya kişiler yoktur. Kimseyle alacak verecek meselem yoktur. Bak, husumetli olduğum kimse yoktur. Kimseyle alacak verecek meselem yoktur. Aklıma yaşanan bu olayla ilgili herhangi bir şüphe gelmiyor. Aklıma yaşanan bu olayla ilgili herhangi bir şüphe gelmiyor. Kızımın bulunmasını istiyorum. Bununla ilgili çabaların olduğunu şurada. Kızım kaybolduğu için gerekli olan her şeyin yapılmasını istiyorum. Ben de abimden elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Kızımın bulunmasını istiyorum. Biz ailecek çok zor durumdayız. Narin benim tek kız çocuğum. İnşallah kızım sağ salim bulunup bize teslim edilir.
Benim bu olayla ilgili olarak söyleyeceklerim bunlardan ibarettir dedi. Başka da bir diyeceğim olup olmadığı sorulduğunda olmadığını beyan etmesi üzerine alınan ifadesi işte yüzüne okunarak imzalatıldı falan. Şimdi burada bunu görüyoruz. Şimdi bir de ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Yüksel Güran'ın ifadesinde. Şimdi burada diyor ki benim diyor, önce burayı konuşalım. Diyor ki benim diyor alacak verecek davam yok, husumetli olduğum yok, kimseyle bir düşmanı yok. Alacak verecek davan yoksa, böyle bir şüphen yoksa, böyle bir sıkıntı yoksa neden sen Nevzat'tan alacak verecek konusundan dolayı bir sıkıntı yaşadığını söyledin? Nevzat'a işte yok biz para alacak vereceğimiz vardı. Nevzat ondan dolayı bizden intikam almış olabilire döndün. Neden ilk gün söylemedin? Neden aklına gelmedi ki? Diyorsun ki bu adam o günlerde bana hesap soracağını söylüyordu ama bunu söylemedi. Şimdi sen diyorsun ki benim kimseden alacak verecek davam yok. Hiç de bir sıkıntım yoktur bu kişiyle. Şimdi diyor ki Dara kamerasında ışık patlamasının nedeni ahırın kenarında naylon yığını var. Rüzgar ile ya da biri tarafından oynatıldığında güneş yansıması yapar diyor. Turabi Güneş böyle bir katkıda da bulunuyor. Teşekkür ederiz. Şimdi diğer katkılarınızı da göremedim. Ayla Hanım demiş ki ben Mustafa Bey, Arif Güran Salim'in derede göründüğü saatte aynı anda evde telefon sinyal veriyor, mümkün mü diyor. Ne diyorsunuz? Yani öyle bir sinyal şu an yok. Bunlar kendi şeyinde söylüyor. Yani normalde sinyal veremez tabii ki telefon aynı yerde. İki aynı noktada sinyal veremez yani. Raporda da böyle bir şey görmedik bu arada. Mustafa Bey, siz illegal işler yapan kişileri savunsaydınız bazıları gibi çok daha takipçiniz olurdu ama siz harika bir yoldasınız. Tam destek. Teşekkür ederiz Nazlı Kur'an. Yani bakıyorum şöyle, o teşekkürleri de en azından iletelim. Yorumlara da şöyle bakmaya çalışıyorum bir noktada. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani hikayeye baktığınız zaman adam diyor ki benim kimseyle bir husumetim yok, kimseyle bir sıkıntım yok, kimseyle bir derdim yok. Bunu açık açık söylüyor mu? Söyledi. Peki sonrasında nasıl derdin olduğunu anladın ve derdin olduğu ortaya çıktı bu noktada. Şimdi bir de Yüksel Güran'ın ifadesi var. Yüksel ilk ifadesi. Şimdi hani birinci, ikincisi falan filan onlar da hep farklı şey. Orada ne diyor biliyor musunuz? Hani Arif Güran ile Baran Güran açıklamalarında şunu söylüyorlar. Diyorlar ki biz şeyiz diyor. Hani ya zaten orta halli ne arabam, keşke arabam olsa diyor ama 2 dakika sonra da diyor ki ben diyor Nevzat'ın oğlunun arabası benimdi diyor. Ben ona şoförlük ettim, arabayı ben verdim diyor ama bir cümle önce de diyor benim arabam yok diyor. Keşke olsaydı diyor. Ama diğer noktada şu araba mevzusunu söyleyeceğim. Şimdi Yüksel Güran'a diyor ki kocan ne iş yapıyor? Bakın ilk ifadeden bahsediyorum. 21 Ağustos'ta alınan ifade. Diyorlar ki daha Narin hani ölü olduğu bilinmiyor, daha cansız bedeni bulunmamış. Diyorlar ki sen diyorlar Yüksel Güran diyor, senin kocan diyor Arif Güran ne iş yapıyor? Ne diyor biliyor musunuz? Galeri işletiyor.
Galerisi var diyor. Galeri işi yapıyor, alım satım yapıyor ve bir de diyor tarla işleriyle uğraşıyor. Şimdi benim anlamadığım şu, galerici değildi bu adamın, hani hiçbir şey yoktu. Bu adam fakir fukaraydı. Oto galerisi var. Nasıl oluyor bu diye sormazlar mı adama? İşte sorarlar. Yani ifadelere şöyle bir baktığımızda bazen çok garip şeyler ve ben ilk ifadelerini okudum da hep şey diyor. Enes diyor şey yoktur diyor. Enes'in bir sıkıntısı yok. Hani Enes bir şey yapmadı falan diyor. Enes'i çok severdi diyor mesela. Direkt oraya girmesi de enteresan bir şey. Yani ben burada işte katil şudur şu değildir. Benim dikkatimi çeken noktalar. Çünkü ben şu an hani bütün zaten iddia şeyi okumuştuk ifadeleri falan ama şimdi baştan bir daha okuyorum. Kaçırdığımız bir şey var mı acaba? Yani bunlar çünkü şu an öyle değişik ifadeler veriyorlar ki. Yani garip. Hiç yani Narin hiç yaşamamış gibi bir ifadeler var. Ondan dolayı da birazcık karıştırıyorum. Şimdi ben şu konuda şimdi kendisinin anlattığı o gün var. Ne zaman alınmış bu ifade? Şimdi bu ikinci ifadesi şeyin Yüksel Güran'ın 29'unda alınmış. 29 Ağustos'ta resmi bir ifadesi alınıyor. El yazması falan filan değil. 29'unda yani 29 Ağustos'ta şöyle anlatıyor. Olay tarihi 21 Ağustos diyor. Saat 5 sıralarında kalktım diyor. Şimdi bir önceki şeyde de 6, 7, 8 sıralarında kalktım diyor. Yani iki tane ayrı ifadede farklı saatler söylüyor. Bir ifadesinde diyor ki 21 Ağustos'ta 5 sıralarında kalktım, bahçeye gittim. Bahçedeki işlerle ilgilendikten sonra eve geri döndüm. Tarla içerisinde ölü olan hindimi gördüm. Eve döndükten sonra oğlum Osman'ı saat 6 sıralarında uyandırdım ve çalışması için işe gönderdim. Oğlu Osman'ı çalışması için. Oğlu Osman nerede çalışıyor? On gözlü köprünün orada bir kafede garsonluk yapıyor. Bakın bir önceki ifadesinde ne söylüyor biliyor musun Yüksel Güran? Diyor ki ben diyor kalktım saat 7-8 civarında, kalktığımda oğlum Osman gitmişti. O zaten on gözlü şeyde çalıştığı için işe gitmişti diyor. Bu da garip. Bakın hatta o ifadeyi bulabilirsem, o kesitleri keşke size gösterebilsem. İşte buradaki TC'leri kapatamadığım için şu an ama ileriki yayınlarda mutlaka gösteririm, onu da söyleyeyim. Bu hangi tarihte alınan bakalım şöyle. Bu ifadede bak bir ifade daha. Bu ifade ne zaman alınmış? 25'inde. Biraz önce okuduğum 29'undaydı. Girişini okudum Yüksel Güran'ın. Şimdi de 25'inde, yani ondan 4 gün önce verdiği ifadeye bakıyorum jandarmaya. Diyor ki olay tarihi 21 Ağustos'ta saat 8 sularında kalktım diyor. Bakın ilk ifadesinde 5 sularında kalktım diyor. İkinci ifadesinde 8'de kalktım diyor. Ben uyandığımda oğlum Osman işe çalışmak için gitmişti. Yani burada bile çelişiyor. Sen şimdi gel de bu kadına inan. Bu kadın benim karım niye içeride diyor. Bakın Tekrar söylüyorum. Yani bunlar çok garip değil, bana mı garip geliyor? Yani şimdi keşke Esra Ezmeci bunu okusa. Bakın ayın 25'inde, 25 Ağustos'ta ve 29 Ağustos'ta ifade veriyor Yüksel Güran. 25 Ağustos'ta ve 29 Ağustos'ta ifade veriyor. 25 Ağustos'ta diyor ki saat sabah 5'te kalktım. Tarlaya gittim. Geri döndüm. Osman'ı uyandırdım. Çünkü Osman diyor On Gözlü Köprü'de garsondu. İşe gitsin diye uyandırdım, işe gitti diyor. 29 Ağustos'ta diyor ki saat 8'de uyandım. Uyandığımda Osman yoktu. Osman On Gözlü Köprü'de çalıştığı için işe gitmişti. Hangisi doğru? Bana söyler misiniz? Yani bakın işte bu ifadeleri okuduğumuzda Enes Güran'ın, Salim Güran'ın, Birsen Güran'ın, Hediye Güran'ın ve Yüksel Güran'ın, ki Enes'le Yüksel daha tap bir de abi saatler tutmuyor. Yani ikide bir bir şey söylüyorsunuz. İfadeleriniz tutmuyor. Bakın yani 4 gün içerisinde verilen 25 Ağustos'taki ifadesinde 5'te kalktım diyor. 29 Ağustos'ta 8'de kalktım diyor. 25 Ağustos'ta gittim tarlaya, işlerimi yaptım, geri döndüm. Osman'ı kaldırdım, Osman'ı işe gönderdim diyor. 29 Ağustos'ta 8'de kalktım, baktım Osman yok. Osman üstünü giyip işe gitmiş. Çünkü On Gözlü Köprü'de çalışıyordu. Bu ne ya? Tam olarak ne? Kafa mı buluyorsun bacım bizimle yani? Çelişki yumağı ya. Yani kadın var ya, öf. Yani işle ilgili işte bak diyor ki mesela eşin ne iş yapar? Ailenizin geçimi nasıl sağlanmaktadır diye bir soru var. Bu 25 Ağustos'ta sorulmuş. Eşim otogalericilik işiyle ve çiftçilik işiyle uğraşır. Buradan kazandığı parayla geçimimizi sağlıyoruz. Çocuklarım da ara ara çalışır. Onlar da bize yardım ederler dedi. Yani eşim otogalericilik işiyle uğraşır diyor. Bu Arif fakirdi, hiç arabaları yoktu, hiçbir şeyleri yoktu. Böyle söylediler. Bizi galerici dediğimizde o sosyal medya var ya, o sosyal medya bize hep diyor arabaları var. Burada karın söylüyor ya. Karın söylüyor. 25 Ağustos'ta karın diyor. Eşimin otogalericilik yapıyor diyor. Yani galeri, galeri. Galeri ne demek? Arabaların bulunduğu ve satıldığı yer demek. Yani çok garip. Vallahi çok garip. Yani bu hikayeye böyle bakınca. Bakın tekrar söylüyorum yani çok garip. 25 Ağustos'ta 8'de kalkıyor. 29 Ağustos'ta ise 7'de kalktığını söylüyor. 5'te kalktığını söylüyor. Özür dilerim. Bakın 25 Ağustos'ta diyor ki ben diyor 8'de kalktım. 29 Ağustos'ta diyor 5'te kalktım. 25 Ağustos'ta diyor ki uyandığımda oğlum Osman işe çalışmaya gitmişti diyor. Şeyde ise 29 Ağustos'ta ise diyor ki saat 5'te uyandım, tarlaya gittim, tarladan döndüm, Osman'ı kaldırdım, işe gönderdim diyor. Bir insan bir şey gizlemezse yalan söylemez arkadaşlar. Bir şey gizlemezse yanlış ifade vermez.